Merhaba sevgili öğrenciler, Eğitim Tokat TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere bu videomuzda sayı basamakları ile ilgili TYT'nin konularından birisi olan sayı basamakları ile ilgili soru çözümleri yapacağım. Hemen ilk sorumla başlamak istiyorum. ABC birer rakam arkadaşlar. A artı C eşittir B kare koşulunu sağlayan 3 basamaklı en büyük ABC sayısı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir soruyla başlayalım şimdi. Arkadaşlar şimdi A artı C eşittir B kareymiş. Şimdi ben B karenin ne olabileceğini düşünelim. Ya burası B'ye 3 verebilirim. Çünkü biliyorsunuz rakam olduğu için 0 ile 9 arasındaki sayıları tercih etmek zorundayım. Ya da buraya kaç verebilirim arkadaşlar? 4'ün karesinden 16 verebilirim. Daha fazla sayı veremem çünkü neden? O sefer de A artı C'nin toplamları rakam sınırının dışına ne yapacaktır? Taşıyacaktır. Şimdi burada 3 verirsem sayılarımız mümkün olduğunca küçük kalacağı için A artı C'yi 4 seçeneğini düşünmek istiyorum. A, B, C şeklinde yazarsam biliyorsunuz bir sayının en büyük olabilmesi için yüzler basamağının en büyük olması gerekiyor. O halde rakamlardan en büyük rakamımız da 9 olduğuna göre A sayısına 9 veriyorum. A artı C'nin toplamları buraya göre zaten B'nin buradan 4 olduğunu bilmiştik, bulmuştuk. A artı C eşittir 16 idi. A'nın değeri 9 ise C'nin değerinde kaç olduğunu görüyorum buradan. 7 olduğunu görüyorum. O halde C'yi 7 değerini veriyorum. Bulabileceğim bu koşullara uyan en büyük 3 basamaklı sayının 947 olduğunu ne yapıyorum? Bulmuş oluyorum. Evet. Sıradaki sorumuz 3 basamaklı ABC sayısı D sayısının 24 katıdır. Buna göre 4 basamaklı ABCD sayısı D sayısının kaç katıdır şeklinde bir sorumuz verilmiş. Genellikle sayı basamaklarında biliyorsunuz arkadaşlar çözümleme yaparak çözebiliyorum soruların bir kısmını. Bir kısmını da tabii ki her soruya göre düşünerek ya da o sorunun mantığına uyarak çözebiliyoruz. Şimdi burada 3 basamaklı ABC sayısı hemen yazalım. ABC sayısı D sayısının 24 katıdır diye bize söylemiş. Ya o zaman ben 24D şeklinde ne yapıyorum bunu? Yazıyorum. Şimdi bana diyor ki ABCD sayısı D sayısının kaç katıdır şeklinde söylüyor. Hemen yazalım. Ben bunu ABCD sayısını yazıyorum ve ben burada D'yi ayırmak istiyorum. Arkadaşlar D'yi ayırmak istediğim için şöyle bir hepsini tek tek yazmak yerine şurayı 0 kabul edip yani D'yi ayırarak şu şekilde 10 tane ABC Artı D şeklinde birler basamağını ayırarak ne yapabiliyorum? Yazabiliyorum. Sanki ABC'nin 10 katıymış gibi düşünün. Bir geriden başladığı için basamak değeri. Zaten ABC'nin ben 24D'ye eşit olduğunu az önce bilmiştim, biliyordum. O zaman burası 240D artı D olacaktır. 240D ile D'yi topladığımız zaman cevabımızın 241D'ye eşit olduğunu ne yapıyoruz? Bulabiliyoruz. O halde benden istenilen ABCD sayısının D sayısının kaç katı olduğuydu. Onun da kaç olduğunu buluyorum arkadaşlar. 241 olduğu cevabına ne yapmış oluyorum? Ulaşmış oluyorum. Evet, şimdi sıradaki soruma geçiyorum arkadaşlar. ABC sıfırdan farklı birer rakam olmak üzere A eşittir B artı 2, B eşittir C artı 1 koşulunu sağlayan kaç tane 3 basamaklı ABC sayısı vardır şeklinde bir sorumuz var. Şimdi hemen şuraya ABC şeklinde yazıyorum. Yukarıdaki koşullara uyacak şekilde biliyorsunuz ABC sıfırdan farklı bir rakam dediği için ben hiçbirine sıfır değerini ne yapamam? Veremem. O yüzden en küçük C'den başlıyorum. C'ye 1 vererek başlıyorum. C'ye 1 verirsem buradaki eşitlikten B'nin 2, B'ye 2 verirsem buradaki eşitlikten A'nın 4 olduğunu görüyorum. Sonra C'ye 2 verirsem sırayla bu sefer B'nin 3, C'nin C'ye 2 verdiği B'ye 3 verdiğim için A'nın da kaç olduğunu görüyorum? 5 olduğunu. Bu şekilde birer birer artarak yazmaya devam ettiğimiz zaman en son buna 9, buna 7, buna da 6 değerini verdiğimizi görürsünüz. Toplam kaç tane sayımız olmuş oluyor burada? 1'den 6'ya kadar gelindiği için 6 tane bu koşullara uyan ABC sayısı olduğunu ne yapıyoruz? Görebiliyoruz. O halde doğru cevabımız D şıkkı olduğunu görüyoruz. Evet, hemen yeni bir soruya geçiyorum arkadaşlar. KL ve MN sayı, iki basamaklı sayılar ve M eşittir K artı 6, N eşittir L artı 3 olduğuna göre MN eksi KL farkı kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar şu ekranımı şöyle bir temizleyeyim. Bu eşitliği kullanabilmem için önce biliyorsunuz iki basamaklı sayı dediği için ne yapıyorum, bunları çözümleme yapacağım. Hemen yapıyorum. Şu yukarıya çözeceğim sorumu. 10M artı N şeklinde MN sayısını açıyorum. KL sayısını birler onlar basamağı şeklinde yazdım. 10K eksi L şeklinde yazıyorum. Bu farkı arıyorum. O halde bu farkı aradığım için onları kendi aralarında 10 parantezine alıyorum. M eksi K şeklinde. Diğeri de zaten N eksi L şeklinde bana ne yapılmıştı? Verilmişti.
M eksi K'nın ne olduğunu biliyorum buradan 6. Çünkü K'yı bu tarafa attığımda verilen eşitliklerde M eksi K'nın kaça eşit olduğunu görüyorum. Şurayı düzeltelim. 6'ya eşit olduğunu görüyorum. Ve şuradan da N eksi L'nin 3'e eşit olduğunu görüyorum. O zaman işlemlerimi sonuçlandırıyorum. 10 ile 6'yı çarpıp 3 ekliyorum. Toplam 63 sonucuna ne yapmış oluyorum? Ulaşıp D şıkkımı ne yapıyorum arkadaşlar? İşaretlemiş oluyorum. Evet, şimdi sıradaki sorumuza geçiyorum. AB ve BA iki basamaklı sayılardır diyor bize. Bu sayılarda olduğuna göre N'nin en büyük değeri kaç olduğunu soruyor bana soruda. Şimdi arkadaşlar öncelikle N'nin kaç olduğunu bulabilmem için en büyük değerini AB'yi bulabilmem lazım. Bunu bulabilmek için ne yapmam lazım? Taraf tarafa çıkarıp bir kere bir N'yi ne yapalım? Bir yok edelim öncelikle. Hemen çıkarma işlemi yapıyorum taraf tarafa. Buradan AB eksi BA eşittir. 21 ile 15 toplarsak kaça eşit olacak? 36'ya. Buradan çözümleme yaparsam birler onlar basamağı şeklinde 10A artı B eksi 10B eksi A. Şu eksiye dikkat edin, ikisine de etki ediyor. Bunun 36 olduğunu biliyorum. Buradan 9A eksi 9B'nin 36'ya eşit olduğunu, A eksi B'nin de buradan 4'e eşit olduğunu ne yapıyorum? Görüyorum. Şimdi o zaman en çok dediğine göre ben burada A ve B'yi en büyük tutmaya çalışacağım. O zaman A'ya 9, B'ye de kaç değerini veriyorum? 5. Neden? Yukarıda getirip yerine yazdığım zaman N'nin en büyük olabilmesi için AB iki basamaklı sayısının da ne olması gerekiyor? En büyük olması gerekiyor. Bu durumda 95 eşittir N artı 21'e. N'yi karşıya attığımda 95 eksi 21 eşittir N. Buradan N değerimin 95'ten 21 çıktığı zaman 74 olduğunu görüyorum. Böylece N'nin alabileceği en büyük değeri ne yapmış oluyorum arkadaşlar? Bulmuş oluyorum. O halde doğru cevabımız B seçeneği. Şimdi sıradaki sorumuzla yolumuza devam ediyoruz. Şuradaki sorumuzdayız şu an. Rakamlarının sayı değerlerinin çarpımı 36 olan kaç tane 3 basamaklı pozitif tam sayı vardır şeklinde bir soruyla karşı karşıyayız. Hemen yazalım. 3 basamaklı rakamları çarpımı 36 olabilecek sayıları bir düşünelim.
Mesela 1, 4, 9 versem olur mu? Değil mi? İkincisi işte 1, 6, 6 verebilirim. Çünkü birbirinden farklı dememiş bana. Başka 2, 2, 9 verebilirim. 36 edebilmesi için düşünüyorum rakamları. Başka 3, 3 kaç verebilirim? 4 verebilirim. Başka 36 olabilmesi için 2, 3 ve 6 verebilirim. Ondan sonra böyle böyle devam ettiğim vakit bir de bunların kendi aralarında yer değiştirmesi söz konusu. Buradan 3 faktöriyelden 6 durum. Buradan 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyelden biliyorsunuz ki 2 tane tekrar eden var, 3 durum. Buradan 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyelden yine tekrar eden sayılar olduğu için 3 durum. Sayıların kendi arasında yer değiştirmesi gerekiyor biliyorsunuz. Onları da şöyle yanlarına belirtelim. Durum. Bu 3 durum şu şekilde. Yine bu şekilde bu 3 durum. Bu şekilde sayıların kendi arasında yer değiştirmesi 3 durum. Bunların hepsini taraf tarafa topladığımız zaman 21 durum olduğunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Görmüş oluyoruz. Demek ki öncelikle soruyu anlamak, soruyu anlamaktan sonra bunların bir de kendi aralarında yer değiştirmesi gerektiğini de unutmamamız gerekiyor. Bu ikisini birlikte kullandığımız zaman gayet güzel sonucumuza ne yapmış olduk? Ulaşmış olduk. Şimdi sıradaki sorumuz, şöyle bir sorumuz. Bize diyor ki ABC 3 basamaklı bir sayı olmak üzere 36 ABC çarpımında A rakamı 1 azaltılır, B rakamı 2 artırılırsa çarpım ne kadar azalır şeklinde bir soruyla karşı karşıyayız. Şimdi arkadaşlar burada ABC 3 basamaklı bir sayı olduğuna göre A rakamı 1 azaltıldığına göre o zaman 36 A yüzler basamağı olduğuna göre bu sayımız ne kadar azalacaktır? Şuraya yazalım isterseniz onu. 100 azalacaktır. Doğru mu? Eğer onlar B rakamı onlar basamağı olduğu için B rakamının 2 artırılması demek B rakamının 20 artması demektir. O halde sonuç eksi 80 azalacaktır. Doğru mu? Zaten bize ne kadar azalırı soruyor. O zaman burayı eksi 80 sayısıyla çarptığımız vakit sonucumuzun kaç olduğunu görüyoruz. 6 kere 8 48'in 8'i 4, 24, 28. Yani eksi 2880 azaldığını ne yapıyoruz? Görüyoruz sayının. O halde doğru seçeneğimiz D şıkkı. Zaten azalma dediği için başındaki eksiği kullanmamıza gerek kalmıyor. Evet, hemen bir sonraki sorularımıza geçiyoruz. Bu konuyla ilgili karşımıza çıkabilecek.
İki basamaklı 3 doğal sayının toplamı 269 olduğuna göre bu sayıların en küçüğü en az kaç olabilir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar iki basamaklı 3 doğal sayının toplamı 269 olduğuna göre hemen yazalım. A artı B artı C eşittir 269. Şimdi burada en küçüğü en az kaç olabilir diye sorduğuna göre mümkün olduğunca diğer iki tanesini ne yapacağız? Büyük tutacağız. Ama burada birbirinden farklı falan dememiş. O zaman burada iki tane sayımızda 99'a 99 şeklinde ne yapabiliriz? Alabiliriz. İki tane 99'un toplamı kaç edecek arkadaşlar? 198. 269'dan 198'i çıkardığımız zaman cevabımızın 71 olduğunu ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. Evet. Hemen sıradaki soruma geçiyorum. Rakamları birbirinden farklı iki basamaklı 3 doğal sayının toplamı 269'dur. Özellikle hemen bunun arkasından bu soruyu çözmek istiyorum sizlere. Çünkü neden? Yukarıdaki soruda rakamları birbirinden farklı iki basamaklı sayılar dememişti. Burada rakamları birbirinden farklı iki basamaklı sayılar demiş dedi. O halde yine 3 sayının toplamı A artı B artı C eşittir 269 olarak alıyorum. O halde en büyüğüne 98 dersem rakamları birbirinden farklı iki basamaklı 3 doğal sayı dediği için ama birbirinden farklı demiş mi? Dememiş. O zaman rakamları birbirinden farklı demediği için buraya 98 şeklinde ne yapabilirim? Yine sayımı yazabilirim. 2 tane 98'in toplamları 16, 18, 19, 196. A eşittir 269 eksi 196'dan 3, 73 şeklinde sorumun cevabına ne yapmış oluyorum? Ulaşmış oluyorum. Yani buradaki kelime oyunlarına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Rakamları birbirinden farklı iki basamaklı diyor. İşte rakamları birbirinden farklı, hepsi birbirinden farklı demiyor. İşte öyle demediği için kelime oyunlarına ne yapıyoruz? Dikkat ederek çözmeye çalışıyoruz. Peki, şimdi sıradaki soruda ise iki basamaklı farklı 3 doğal sayının diyor. Şimdi iki basamaklı farklı 3 doğal sayı dediğine göre o halde A artı B artı C eşittir 269 diyorum. Buradan iki basamaklı farklı 3 doğal sayı dediğine göre rakamları farklı dememiş. O zaman buna 99, buna 98 demek zorundayım. İki basamaklı farklı 3 doğal sayı dediği için ama rakamları birbirinden farklı dememiş. O halde bu ikisini toplayıp B artı C'yi 269'dan çıkararak cevabıma ne yapmaya çalışıyorum? Ulaşmaya çalışıyorum. 17'nin 7'si, Elde var 1, 18, 19. Çıkardığımız vakit cevabımızın 72 olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi son çözdüğüm 3 soruda da hepsi birbirinden farklı ve kelime oyunları olan sorulardı. O yüzdendir ki bu tip sorularda kelime oyunlarına ne yapmanız gerekiyor? Dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi sıradaki sorumuz birbirinden farklı 3 tane iki basamaklı sayının birbirinden farklı 3 tane iki basamaklı sayının toplamı 272 ise bunlardan en büyüğü en çok kaç olabilir şeklinde sorulmuş bize. Şimdi birbirinden farklı 3 tane iki basamaklı sayı dediğine göre mümkün olduğunca en küçüğü de en çok dediğine göre sayıları birbirine ne yapmam lazım? Yakın tutmam lazım. Eğer direkt 272'yi 3'e bölseydim, şöyle direkt 3'e bölebilirsiniz, 90 olurdu ve kalan 270'ten 2 olurdu. Eğer hepsi birbirine eşit olsaydı sayılarımızı 90-90 şeklinde alıp şu kalanı en sondaki sayıya ekleyip 92 olarak yazabilirdik. Doğru mu? Şimdi ben burada en küçüğü en çok dediğine göre şu 90 ile 90'ı dengelemem lazım. Birbirinden farklı dediği için şunu 89 yapıyorum. Şundaki bir fazlalığı getirip yanına veriyorum. Bu şekilde sayıları dengeleyebilirsiniz arkadaşlar. O halde buradaki sayıların en küçüğü en çok kaç olabilir arkadaşlar? 89 cevabına ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz. Evet sevgili öğrencilerim, bugünlük de sizlere bu kadar. Sayı basamakları ile ilgili değişik soru tiplerini birlikte çözmeye çalıştık. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Bunların pratiklerini evde bol miktarda yapmaya çalışın, uygulamalarını yapmaya çalışın. Sağlıkla ve esenlikle kalın, hoşça kalın.